Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hazırun, Rabbim kılmış olduğumuz vakit namazımızı ve birazdan kılacağımız cenaze namazını dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Cenaze namazına geçmeden önce kısa bir şekilde cenaze namazını hatırlatmak istiyorum. Cenaze namazı dört tekbirden oluşmaktadır. İlk tekbiri aldıktan sonra Sübhaneke duasını ve celle tenâük ibaresiyle beraber okuyoruz. İkinci tekbiri aldıktan sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbiri aldıktan sonra bilenlerimiz özel cenaze duasını veyahut kunut dualarını da okuyabilirsiniz. Son tekbirden sonra ise sağ ve sola selam vererek namazımızı eda etmiş oluyoruz. Şimdi hep beraber niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Kıymetli hazirun, değerli müminler, okumuş olduğum bu ayeti kerimede Yüce Rabbimiz mealen bizlere şöyle buyurmaktadır. Her canlı, her nefis mutlaka bir gün ölümü tadacaktır ve sonra bize döndürüleceksiniz. Dünya hayatında her canlıya, her faniye, her nefse verilmiş bir ömür, bir süre, bir zaman vardır. Rabbim cümlemize, bizlere de bu dünyadan öbür aleme, yani ebedi alemimize göç eylerken yanımızda iman ve Kur'an götürebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Şu anda burada hazır bulunan Şefik Beyefendi de kendine verilmiş olan ömrü, süreyi tamamlamış, emanetini sahibine yani Rabbimize teslim etmiştir. Dünya hayatında hepimiz biliyoruz ki bizlerin arasında, yani insanlar arasında gerek akrabalık, gerek dostluk, gerek arkadaşlık, gerek komşuluk ve gerekse aile içinde hak ve hukuk kavramı oluşur. Ve yine biliyoruz ki dinimiz İslam kul hakkı kavramına çok büyük önem vermektedir. Buna dayanarak şimdi sizlere soruyorum. Şefik Beyefendi'ye gerek dünyaya ve gerek ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim cümlenizden razı olsun. Yapmış olduğunuz hüsnü şehadetinizi dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Kıymetli hazırun, şimdi gerek aramızda define katılamayacak olan cemaatimiz vardır. O yüzden hep beraber burada hem merhum Şefik Beyefendi için hem de geçmişlerimiz için bir dua edelim. Buyurun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ilahel alemin. Şu anda namazını eda etmiş olduğumuz, helalliğini aldığımız Şefik Beyefendi'ye rahmetinle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Mekanını cennet eyle ya Rabbi. Makamını âli eyle ya Rabbi. Derecesini mübarek eyle ya Rabbi. Geride bırakmış olduğu sevenlerine, dostlarına, ailesine, akrabasına sabrı cemil, ecrü ceziller ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu merasime uzaktan ve yakından katılan bu kıymetli hazirunun da bir cümle geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin, bu can vatan için, bu bayrak için, bu millet için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimize, vefat etmiş gazilerimize ve haseten Türkiye Cumhuriyetimizin banisi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ona ve onun yanında bulunan silah arkadaşlarına da rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Bizler de bir gün bu ölüm ile hallendiğimiz vakit ol kelime-i şehadet ki buyurunuz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı bir cümlemize nasip ve müesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Kâffe ehli imanın ve ehli İslam'ın ervahı için, hayırların fethi, şerlerin defi için, hususen ve özellikle şu anda burada bulunmamıza vesile olan Şefik Beyefendinin aziz ruhu için, bu merasime iştirak etmiş bu kıymetli hazirunun bir cümle geçmişlerinin ruhları için dualarımızın kabulü Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli hazirun, cenazemiz yeni mezarlığa defnedilecektir. Aracı olmayanlar için belediyemizin tahsis etmiş olduğu otobüs sizleri alt tarafta beklemektedir. Buyurun.
Geç hocam. İyiyim, teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?